Bugün 29 Ekim. Bugün Cumhuriyet Bayramı ve bizler şu an Zürih Marriott Otel'deyiz sevgili izleyiciler. Zürih Başkonsolosluğu'nun düzenlemiş olduğu 29 Ekim resepsiyonuna katılacağız az sonra. Bakalım bu sene konsolosluk nasıl bir program hazırlamış?
29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlamaları her yıl olduğu gibi İsviçre'nin değişik şehirlerinde gerçekleştirilen organizasyonlar ile coşkuyla kutlandı. Zürih Başkonsolosu Aslı Oral'ın ev sahipliğinde gerçekleştirilen resepsiyon şüphesiz bu kutlamalar arasında en çok ilgi göreni oldu. Yaklaşık 800 dolayında davetlinin hazır bulunduğu Cumhuriyet Resepsiyonu Zürih Marriott Otel'de gerçekleşti. Her davetliyi kapıda karşılayan Başkonsolos Aslı Oral ve eşi Can Oral daha sonra salona geçerek programa start verdiler. Her yıl olduğu gibi düzenlenen resepsiyona vatandaşlarımızın yanı sıra İsviçreli kamu kuruluşları ve farklı organizasyonlardan çeşitli yöneticiler de katılarak programa destek verdiler. Okunan İstiklal Marşı'nın ardından resepsiyonun açılış konuşmasını yapan Başkonsolos Aslı Oral, bugün Mustafa Kemal Atatürk'ün yurtta barış, dünyada barış ilkesinin değerini daha iyi anlıyoruz. Bu vesileyle hem Mustafa Kemal Atatürk'ü hem de silah arkadaşlarını bu önemli günde anmak istiyorum diyerek konuşmasına başladı. Başkonsolos Aslı Oral konuşmasının devamında Türkiye'nin mevcut ekonomik durumundan bahsederek artık Avrupa'nın 6. büyük ekonomisi konumundayız ve her geçen gün İsviçre ile olan ekonomik ilişkilerimiz gelişerek devam ediyor dedi. Konuşmasında güncel konulara da değinen Aslı Oral, son seçimlerde vatandaşlarımızın sadece Zürih Konsolosluğu'nda 28 binden fazla oy kullandığını, bunun da kendilerini çok mutlu ettiğini belirtti. Seçimlerin ülkemize hayırlı ve uğurlu olmasını dileyen Aslı Oral, konuşmasında diğer önemli başlıklara da değindi. İlk kez bir Türk bilim adamının kazandığı Nobel Barış Ödülü, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin 1915 olayları konusunda verdiği olumlu karar ve son İsviçre seçimlerinde Türk kökenli milletvekili adayı Sibel Arslan'ın İsviçre Ulusal Parlamentosu'na girmesinin son derece sevindirici gelişmeler olduğundan bahsetti. Cumhuriyet Resepsiyonu, konuklar için özel hazırlanan ikramlar ve sıcak sohbetler eşliğinde gecenin geç saatlerine kadar devam etti. Pusula ekibi hem ev sahibi Zürih Başkonsolosu Aslı Oral hem de resepsiyona katılan davetliler ile röportajlar yaparak onların düşüncelerini aldı.
Şu an Zürih Başkonsolosumuz Sayın Aslı Oral'la birlikteyiz. Ben hemen görüşlerini almak istiyorum kendisinin. Aslı Hanım merhabalar.
Merhaba, iyi akşamlar dilerim.
Öncelikle çok teşekkür ediyoruz davet için.
Ve ben teşekkür ediyorum katılım sağladığınız için. Sizleri burada görmekten memnun oldum.
Nasıl buldunuz atmosferi? Neler söyleyeceksiniz gece hakkında?
Evet, Cumhuriyetimizin 92. yıl dönümünü Zürih Başkonsolosluğu çevresinde yaşayan vatandaşlarımızla birlikte aynı coşku ve heyecanla kutluyoruz. Bundan da gurur duyuyoruz, mutluluk duyuyoruz. Hep birlikte aynı coşkuyu hissediyoruz.
Son olarak 29 Ekim mesajınızı alabilir miyim?
Evet, ben İsviçre'de yaşayan Türk toplumunun her zaman dayanışma ve işbirliği içinde hareket etmesini arzu ediyorum. Böylece birçok alanda yetişmiş elemanımız var. Hep birlikte İsviçre'de kalıcı ve iyi işlere imza atarak yaşayabiliriz diye düşünüyorum.
Çok teşekkürler Aslı.
Ediyorum, sağ olun.
Şu an yanımızda turizm ateşemiz Hilal Demirel var. Ben hemen mikrofonu kendilerine uzatmak istiyorum. Merhabalar Hilal Hanım.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler.
Biz de iyiyiz, çok mutluyuz. Cumhuriyetimizin 92. yılını kutluyoruz hep birlikte. Çok güzel bir atmosfer var, inanılmaz yoğun bir ilgi var. O yüzden keyfini çıkarıyoruz.
Peki, çok teşekkürler. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Ve şu an resepsiyona katılan misafirlerimizden bir tanesi yanımızda. Ben hemen kendisine mikrofonu uzatmak istiyorum. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Duygularınızı alabilir miyiz?
Cumhuriyet Bayramı ulusumda kutlu olsun. Çok güzel bir organizasyon. Daha güzel günler göreceğiz inşallah.
İnşallah. Peki, çok teşekkürler.
Bir şey değil, bir şey değil.
Resepsiyona katılan başka bir misafirimizle birlikteyiz. Ben hemen mikrofonu kendisine uzatmak istiyorum. Merhabalar.
Merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Sizi tanıyabilir miyiz?
Erten Ercan. 24 yıldır Zürih'teyim.
Neler söyleyeceksiniz bu gece hakkında?
Çok güzel bir gece. 8 yıl daha sabretmemizi diliyorum 100 yılı kutlamak için.
Peki, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Sizi tanıyabilir miyim?
Ben Ali Mutaf. Yaklaşık 40 yıldır buradayım. Bütün Cumhuriyet bayramlarında da aşağı yukarı hep bulunduk böyle konsolosluğumuzun düzenlediği Cumhuriyet Bayramı etkinliğinde. Bugün de 92. yılını kutlamak için buradayız.
Nasıl buldunuz bu geceyi?
Ya harika tabii. Burası Türkiye'nin, Türklerin İsviçre'deki çağdaş yüzünü gösteren bir görünüm var burada. Harikulade, organizasyon güzel. Başkonsolosumuz pırıl pırıl. Konuşmasını dinledik kendisinin çalışmalarını. Evet.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ben ayrıca bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun.
Cumhuriyetimizin 92. yılında bize Cumhuriyetimizi bahşeden Büyük Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, onun silah arkadaşlarını ve de şu çılgın Türkleri saygıyla ve rahmetle anıyorum.
Cumhuriyet çok yaşasın. Ona sarılalım, ona muhtacız.
İsminizi alabilir miyim?
İsmim İpek Kaplan.
Nasıl buldunuz geceyi? Neler söyleyeceksiniz?
Ya, inanılmaz bir kalabalık var bir kere. Gerçekten ben ilk defa katılıyorum ve hiç bu kadar büyük bir kalabalığı beklememiştim. Öyle bir şey canlandırmamıştım kafamda. İnanılmaz bir kalabalık ve herkesle sohbet etme imkanı bulmak da çok keyifli gerçekten. Bir arada olmak çok keyifli. Çok memnunum burada olduğum için.
Son olarak bayram mesajınızı alabilir miyim?
Evet, bayram mesajım kesinlikle gönlümden geçen. Türkiye'deyken de öğretmendim ben. Gerçekten gönlümden çok şeyler geçiyor. Herkesin bir arada barış içerisinde yaşayabileceği günler umuduyla temennim bu.
Çok teşekkürler, sağ olun. Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Neler söyleyeceksiniz bu gece hakkında?
Çok güzel. Her sene geliyorum. Konsolosluğumuzun böyle bir şeyi düzenlemesi çok güzel oluyor. 29 Ekim biliyorsun hepimizin gururla kutladığımız bir bayram. Umarım bu şekilde de devam ederiz. Sürekli kutlarız. Tek istediğim bu. Ülkemizin özlemini bir şekilde burada almış oluyoruz. Mutluyum.
Merhabalar.
İsminizi alabilir miyim?
Ben Burhan Buğday.
Neler söyleyeceksiniz Burhan Bey bu gece hakkında?
İlk önce Aslı Hanım'a teşekkür etmek istiyorum. Böyle bir büyük bir organizasyona bize layık gördüğü için, davetiyi yaptığı için. Bizim için çok büyük bir şeref, bir onur burada İsviçre'de, yurt dışında Türk toplumunu temsil edebilmek. O yönden çok mutluyum ve inşallah devam da gider böyle güzel şekilde.
Sizi tanıyabilir miyim?
İsmim Deniz Yüksel. Burada üniversitede asistanlık yapıyorum ve Türkçe öğretmeniyim. Diğer yandan da entegrasyon kurumunda Müslümanlarla ilgili projelerle çalışıyorum.
Neler söyleyeceksiniz bu gece hakkında?
Bu gece benim için çok özel bir gece oldu. Çünkü uzun zamandır görmediğim insanlarla yine görüştüm ve yani çok güzel atmosfer oldu ve herkes birbiriyle güzel güzelce konuşuyor ve bu çok hoşuma gidiyor.
Çok teşekkürler. Ben hemen sağıma dönmek istiyorum. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, siz de hoş geldiniz, hoş bulduk.
Sizi tanıyabilir miyim?
Dilek Uçak Ekinci, ben de İsviçre Türk Diyanet Vakfı'nda çalışıyorum. Onun yanı sıra Yurtdışı Vatandaşlar Danışma Kurulu üyesiyim.
Nasıl buldunuz geceyi?
Geceyi çok güzel buldum. Sayın Başkonsolosumuz Aslı Oral'ın da açılışta dediği gibi bütün renkleri barındıran, hep birlikte kutladığımız bir bayram.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Sizi tanıyabilir miyim?
Cahit Çerçi. Rheintal bölgesinden geliyorum. He? Emekli oldum burada. Hı? Şimdi emekliliğin tadını çıkartmaya çalışıyorum.
Nasıl buldunuz resepsiyonu?
Resepsiyon geçen senelere göre biraz daha az kalabalık ve eski eski dostlar da kalmadı. Bu Cumhuriyeti ertelemekten veyahut da umursamamazlıktan değil, eski arkadaşlarımız, birinci jenerasyon dediklerimizin çoğu zaten geri dönüş yaptı veyahut da çoğu şimdiki zamanda hayatta değiller. Onun için benim için birazcık sönük geçiyor. Hele memleketin de durumu, inşallah bu son seçimimiz olur da bundan sonraki bayramlarımız daha ümit verici, daha gururlu, daha başımız dik olaraktan kutlarız.
Son olarak bayram mesajınızı alabilir miyim?
Cumhuriyet Bayramımız ilk başta canı gönülden Atatürk ve silah arkadaşlarına teşekkürlerimizle bütün milletimize kutlu olsun derim.
İstiyorum. Merhabalar.
Merhaba, Soner Yıldırım.
İsminizi alabilir miyim? Soner Bey, görüşlerinizi alabilir miyim gece hakkındaki?
Gece hakkındaki görüşüm insanların, daha doğrusu İsviçre'deki yaşayan Türk halkının bu tür organizasyonlar haricinde daha fazla birlikte olabilme şansı yok. Bu vesileyle 29 Nisan, pardon 29 Ekim vesilesiyle bir arada olma fırsatını buluyoruz. İyi ki böyle bir şey yapılmış diyorum ve ne mutlu Türk'üm diyene. İyi ki Cumhuriyetimiz var. İyi ki böyle bir kutlamada yer alabildik. Ne mutlu bizlere.
Teşekkür ediyorum. Ben hemen diğer misafirimize dönmek istiyorum. Merhabalar.
Merhaba, Ben Esra Uzakgören.
İsminizi alabilir miyim? Esra Hanım, nasıl buldunuz geceyi?
Çok güzel, ilk defa katılıyorum ve yani bol şans diliyorum.
Peki, çok teşekkürler. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Hülya Kireççi, oğlum.
Oğlunuz.
Merhaba.
İsminizi alayım.
Ben Alp Kireççi.
Neler söyleyeceksiniz gece hakkında?
Çok güzel bir gece. Umarım inşallah ebediyete kadar bu bayramı kutlarız. Çok mutluyuz. Cumhuriyetimiz iyi ki var.
Cumhuriyet Bayramımız hepimize yani kutlu olsun. Ve nice yıllara böyle devam edelim.
Şu an yanımda çok şık iki bayan var. Ben hemen kendilerine dönmek istiyorum. Sizi tanıyabilir miyiz?
O kadar şık, o kadar şık değiliz canım. Çok, çok daha şık bayanlar var. Teşekkür ederiz. Ben Gülçin Kaya efendim. Uzun seneler İsviçre'deyim, Zürih'teyim. Valla bu kalabalığı gördükçe çok daha bir coşkulu bir Cumhuriyet Bayramı'ndayız <laughs> diyelim. İnşallah inşallah bütün ümidimiz gençlerimizde. Gençlerimiz bu değerlerimizi uzaklaşmadan çok daha ileriye götürecekler. Ben çok umutluyum.
Türkiye'de neler konuşulursa konuşulsun, herkes kendi değerlerinden uzaklaşmaması lazım.
Efendim ben Sema Geyran, 27 sene Zürih Başkonsolosluğu'nda görev gördüm. Emekli olmadan evvel de Kunstgewerbeşule'ye gittim, seramik yaparım. Bugüne kadar 28 sergi yaptım. Bütün Boğaz'daki yalıları, İsviçre'deki, Ballenberg'deki İsviçre evlerini. Ve torunlarım var. Şimdi rahat bir hayat yaşıyorum.
Ne güzel, ne güzel. Peki neler söyleyeceksiniz bayram hakkında, 29 Ekim hakkında?
Bu bayramın bambaşka bir sıcaklığı var. Bir kere hepimizi birbirine topluyor. Eski günleri, eski daha güzel günlerimizi de hatırlatıyor. Ve arkadaşlarla beraber olmak insana bir başka kuvvet de veriyor. Seve seve geliyorum. Başka bir, inşallah sonumuz hayırlı olsun.
Şu an yanımızda iki misafirimiz var. Ben hemen kendilerine dönmek istiyorum. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, iyi akşamlar efendim. Ben Melda Umur Saguner. Kendim kontrbas sanatçısıyım. Yaklaşık 9 sene önce Bern Üniversitesi'nde master yapmak için geldim. İki tane master bitirdikten sonra İsviçre'de kaldım. İşlerim gereği olsun. Daha sonra eşim Ardan Saguner'le burada tanıştık. Burada evlendim. Ve 9 seneden beri buradayım. Bu gecenin önemi tabii ki çok bizim için önemli. Çünkü ülkemizi özlüyoruz. Maalesef çok sık gidemediğimiz zaman. Ancak böylesi güzel gecelerle toparlanıp birbirimizi görebiliyoruz sevdiklerimizle. Yani o yüzden Aslı Oral Hanım'a çok çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bunu gerçekleştiren diğer herkes için teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Ben de vurmalı çalgılar sanatçısıyım. Türkiye'den zaman zaman İsviçre'ye geliyorum çalışmalarımı sürdürmek için. Marimba ve vibrafon alanında çalışmalar yapıyorum. Çok mutlu oldum böyle bir geceye katılabildiğim için. Arkadaşlarımla birlikte burada. Böyle Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun diyorum.
Ben Şebnem Kazancı. Başkonsolosluğumuz Aslı Hanım sağ olsun her sene bizi Cumhuriyet Bayramı'na davet ediyor. Çok güzel bir organizasyon. Çok teşekkür ederim kendisine. Ne mutlu Türk'üm diyene diyorum.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Tanzer Gündöner, 48 doğumlu, Kadıköy doğumluyum. İstanbul Kadıköy doğumluyum ve 65 senesinden beri buradayım, İsviçre'deyim.
Neler söyleyeceksiniz 29 Ekim resepsiyonu hakkında?
Valla bu sene 29 Ekim'i nasıl diyeyim, çok büyük şeyler bekliyoruz 29 Ekim'den sonrası için. Onun için bu bayram bize o kadar manalı ki onun için burada toplandık ve bizi Aslı Hanım davet etti sağ olsun. İnşallah memleketimiz, ülkemiz için de bu Cumhuriyet Bayramı çok şey olur, iyi olur.
Onun için yani diyeceğim böyle. İnşallah hayırlı olur.
Ve şu an yanımızda yabancı bir misafirimiz var. Ben hemen kendisine dönmek istiyorum. Grüezi.
Hallo, guten Abend.
Dürfen wir Sie kennenlernen?
Ja, ich bin Madeleine Ercan von Ürika in der Schweiz und ich bin geheiratet mit dem Ertan Ercan, der ursprünglich aus der Türkei kommt. Okay?
Wie findet Sie den Abend?
Es ist sehr lebhaft, es ist ein fröhlicher Abend, ein guter Abend, happy.
Ben Ali Osman Kocaoğulları. Hem Seon Derneği Başkanıyım hem de Radyo Ata'nın koordinatörüyüm.
Hislerinizi, duygularınızı alabilir miyiz?
Cumhuriyet Bayramı tabii çok özel bir bayram. Cumhuriyet Bayramı Türkiye'nin kuruluşu bence. Yani Türkiye'nin kuruluşu ve yeni bir değişim, yeni bir dönüşüm. İşte bugünkü modern dünyaya uyum için Cumhuriyet bir ilk oldu ve çok mutluyuz.
Fatma Aytar.
Fatma Hanım, nasıl buldunuz geceyi?
Çok güzel buldum. Güzel konuşmalar, güzel hazırlanmış. Tebrik ederim. Çok güzeldi her şey.
Bayram mesajınızı alabilir miyim çok kısa?
Herkesin bayramı kutlu olsun. Nice bayramlara.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, ben Kadir Ay. Bu akşam Cumhuriyetimizin kuruluşunun 92. yılı. Ne kadar güzel bir şey. Yurt dışında, Türkiye'mizden uzakta bu bayramı kutlayabilmek, bu sevinci yaşayabilmek. Konsolosumuz Sayın Aslı Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Konsolos çalışanlarına, daha doğrusu hepsine ve çok teşekkür ediyorum böyle güzel bir geceyi bize yaşattıkları için. Teşekkürler, saygılar.
Adım Bahar Fındık. İsviçre Zürih'te yaşıyorum. Bu akşam 29 Ekim balomuzun resepsiyonuna kutlamaya geldik. Çok mutluyuz.
Nasıl buldunuz bu geceyi?
Çok güzel. İnsanlar zaten çoğu tanıdık insanlar. Hepsi çoğu arkadaşımız. Her seneki gibi süper. Biz mutluyuz.
Sizin görüşlerinizi alabilir miyiz gece hakkında?
İyi akşamlar. Burası çok güzel bir yer. Çok harika bir ambiyans var. Bütün böyle Cumhuriyet çocuğu, Atatürk çocuğu olarak hissi çok duyguluyum, gururluyum. Burada olmaktan şeref duyuyorum. Ben herkesin iyi bayramlarını kutluyorum. En büyük Atatürk, başka büyük yok diyorum.
Benim adım Berkin. Burada okula gidiyorum. Yani staja başladım. Hem çalışıyorum hem okula gidiyorum. Şu an büroda çalışıyorum ve bugün de buraya geldik işte, çok güzel bir yer aslında. Yani çok beğendik. Arkadaşımla geldim buraya. Annem de hiç arkada. Güzel yani.
Benim ismim Hüseyin Can Oluz. Ben de Berkin'le beraber aynı okula gidiyoruz. Ben de şey yapıyorum, staj yapıyorum 3 senelik. Yani çok önemli bir gün bugün tabii. Cumhuriyet Bayramımız. Türkiye için, Türkler için çok önemli bir gün. Ve bunu da kutlamak ve unutmamak lazım.